Şimdi dua ile ilgili şunu hemen baştan söyleyeyim, unutmadan aklıma gelmişken.
Peki bu konu
Melamilerin duası var.
Melamiler kimdir?
Melamiler Bektaşilik tarikatının bir kolu. Mevlevi Bektaşi arası bir anlayışa sahipler. Onlar zamanla çok iyi niyetle ortaya çıkmış ama daha sonra farklı boyutlara kadar gitmiş. Mesela Melami doğrudan dua etmez. Allah'tan istemez.
Kimden ister?
Allah'ım varsın birsin, ne diyeceğimi bilirsin, El Fatiha der.
Ha. <laughs> Yalnız bunun bir benzerini biz de yapıyoruz. Allah'ım sen olayı biliyorsun, amin diyen <laughs> duyuyor.
İşte
Ama bunu söylemek, telaffuz etmek ve istemek gerekiyor Allah-u Teala'dan.
şimdi derdini söyleyeceksin. Derdini söylemeyen derman bulamaz. Bu dua görünürde duadır ama makbul bir dua değildir. Onun için duada açacaksın. İnsanlar bilgisine göre, kapasitesine göre, Allah'a yakınlığına göre dua ederler. Peygamber Efendimizin dualarına baktığımız zaman her konuda Allah'tan istediğini görüyoruz. Ayakkabınızın bağı kopsa Allah'tan isteyin diyor. Ayakkabının bağı Allah'a söylenir mi diye insana saçma geliyor.
En basit, evet.
Tam tersine Allah'a o kadar samimi ve yakınsın ki Ya Rabbi ayakkabı bağına ihtiyacım var, nasip et dediğin an gelir o.
Ne bileyim, şöyle bir şey de geliyor aklımıza ama ne olur bizi ayıplamayın. Yani hani her şeyi Allah'tan istiyoruz, evet. Bize şah damarımızdan daha yakın, evet. Çok mu meşgul ediyoruz diye bazen düşündüğümüzde olmuyor mu? Her şeyi, her şeyi, her şeyi, en küçük ayrıntıyı bile ondan isterken.
O tembelliğe bir mazeret bulmak.
Öyle bir şey yok değil mi?
Efendim sadece Kadir Gecesi'nden Kadir Gecesi'ne elini açıyormuş, diyormuş ki Ya Rab ben seni her gece rahatsız edenlerden değilim. Haşa, öyle bir şey yok.
Haşa tabii.
<laughs> Öyle bir şey yok.
O da enteresanmış.
Allah her an isteyin ben size vereyim diyor.
Peki hocam, sizden Fatma Zengin hanımefendinin bir ricası var.
İstemek.
Bir anne Fatma Hanım. İkinci sorumuza da geçeceğiz. Kabir azabı ile ilgili bir soru gelecek biraz sonra. Ama bu Facebook'ta biz sizin fotoğrafınızı paylaştık. Altına gelen sorulardan birkaç tanesini paylaşmak istiyorum. Fatma Zengin Hanım diyor ki, Zahide Hanım senden çok ricam olacak. Ne olursun yalvarıyorum, yalvarmayın ne olur, estağfurullah. Hocam 10 senedir oğlumu göremiyorum. Hocam benim için dua edebilir mi? Tek bir oğlum var, artık dayanamıyorum. Oğlum İspanya'da yaşıyor, hanımefendi Hollanda'dan bize ulaşmış. Evladını görmek için bir anne, tabii bu iş için muhtemelen orada, belki çoluk çocuğa karıştı, orada yaşıyor.
Evet, olabilir.
Ne söylese uygun olabilir duasında?
Yakınları, uzakları yakın etsin Rabbim onlara.
Amin.
İnşallah sevdiklerine kavuştursun.
Amin.
Allah her türlü zorlu sıkıntıyı kolaylığa tebdil eylesin. Evladını da en yakın zamanda kendine kavuştursun, sevenlere kavuştursun.
İnşallah.
Şimdi duada Her şey isteyebiliriz. Allah'ın haşa Arapça, İngilizce, Farsça gibi bir dile ihtiyacı yok. Bizi anlar. Her dili anlar. Emekli olmuş, röportaj yapıyorlar. Tabii devletten maaş alıyor herhalde. Köye de yerleşmiş.
Oh.
Efendim, güzel de bir köyde yaşıyor. Mikrofonu uzatıyor spiker kızımız. Amca diyor, Allah'tan ne istersin diyor. Emekli de olmuşsun diyor. Ne isteyeyim kızım diyor. Allah'tan sağlık, devletten aylık diyor.
<laughs> O da güzel. Allah'tan sağlık, devletten aylık.
Şimdi güzel bir,
Bak aylıklar da artıyor şimdi. Güzel olacak inşallah.
şimdi doğrudan güzel bir dua. Önce benim de hoşuma gitti ama eksik dua.
Ha, sonra eksik.
Şimdi bir insan yok, sağlık var.
Sağlık yok içinde bir kere. Huzuru yok.
Allah'tan sağlık, devletten aylık.
Ha, Allah'tan sağlık, devletten aylık. Ha.
Yani sağlık da var, para da var.
Ha.
Gerisini düşünmüyor. Şimdi iki dua güzel ama bu kestirmeden söylenen dua. Ben tersini savunuyorum. Diyorum ki duada detayları anlatın. Hikayesini anlatın. Bir tembelin duası var. Onu yeri gelince anlatayım. Şimdi çünkü bir anlatırsam yemek falan soğur.
Tamam, devam. Güzelmiş. Bir tembelin duası nasıl? Bunun tersini yapalım.
Tembelin duası.
Peki hocam, o zaman sorularımıza devam edeceğiz. Sizlerden geldi sorular. Hocam da çayından bir yudum alsın. Daha gelir gelmez bismillah. Hiç susturmadık maşallah.